Haydibul'a hoş geldiniz. Animasyon ve çizgi film kahramanlarını tahmin et oyunu oynamaya hazır mısın? Sizler için 25 soru hazırladık. Her soru için 8 saniyeniz var. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlayalım, bol şanslar. Bu karakterin adı nedir? Mario. Bunu da kesin bulursunuz. Tebrikler. Sevimli filin adını buldun mu? Evet, Dumbo. Neşe, üzüntü ya da öfke. Sence bu karakter hangisi? Evet, Neşe. Gargamel. Sence bu karakterin adı nedir? Tabii ki Pepe. İşte kolay bir soru. Karakterin adını tahmin et. Rapunzel.
Şirek. Ispanak denince akla ilk gelen karakter sence kim? Temel Reis. Fred Çakmaktaş. Sevimli kedimizin adını tahmin et. Sevimli ayımızın adı nedir? Kaybolan balığımızın adı nedir? Tabii ki Nemo. Tatlı tavşanımızın adını buldun mu? Evet, Hayri. Cesur filmindeki ana karakterimizin adını bul. Doğru cevap Paul. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.